Gol be! Böyle koydular işte. Böyle koyarlar işte. Gol be! Yapı var Acun! Cart diye koydular böyle.
Alex Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı.
Hayır! Ya Allah'ın belası! Allah'ın belası! Ya bunu yeme ya! Ne yapıyorsun? Allah sizin belanızı versin! Allah sizin belanızı versin! Sokarım ya! Sokarım ha! Yeter be!
Alex Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı. Immobile gol!
Dedim ama, dedim ama, dedim ama, dedim ama yeriz golü dedim. Ararız bu golü dedim. Ararız bu golü dedim. Dedim, dedim, dedim. Bu Dzeko'nun kaçırdıklarını golü ararız dedim. Dedim, dedim. Dedim, dedim. Helal olsun. Vallahi Beşiktaş'a helal olsun. Hiç kusura bakmayın. Vallahi Beşiktaş'a helal olsun.
Seken toplu adamlar tehlike yaratıyor anasını satayım. Gol.
Ananı avradınız. Immobile. Abi adam nasıl attı orada ya?
Dokunmadı ki.
Dokunmadı mı? Anasını satayım böyle işinde gücünde. Anasını satayım böyle işin ya. Atamayana atarlar kardeş. Atamayana atarlar, tamam mı? Ata Immobile'ye Immobile atmadı atmadı adam.
Chamberlain.
Taraftar önünde. Ortayı.
Ananı sikeyim gol. Gol! bir sıfır. Attı. Belliydi amına koyayım, belliydi belliydi belliydi. Çık topu al amına koyayım oradan ya.
Ciro baba.
Ya boş yere gol amına koyayım ya. Vallahi boş yere gol ya. Topuyla. Çık topu al ya orada.
Baba taraftara göre nasıl üstünüz baba? Hepsini de aşağı.
Ya çıkaracağım kadronu ben amına koyayım.
Açma abi oraya, mal mısın ya?
Senin kafanı s**. Vurmadı ki İmam.
Ya siktir git ya.
Vurmadı ki İmam.
Vurdu mal.
Hareket etmedi top. Livakovic kafanı s**.
Ya böyle bir aptallık yok ya.
Derbide Beşiktaş bir sıfır önde. Gol Ciro Immobile. Ortayı. Immobile.
Yedik ha. Yeriz dedim yedik. Yeriz dedim yedik. Görsün. Bizimki de karşı karşıya nerelere nerelere vursun. Oğlum vuramamış ki. Immobile vuramamış ki. Ama atmışlar.
Taraftar önünde.
Lan çok korkak oynuyorsunuz ya. Lan!
Allah belanızı versin artık ya. Ya bu tak ya of. Ya şu Beşiktaş'a bu kadar kötü oynayıp ya istersen en kötü deplasmanda ol. Bu kadar boktan oynanmaz ya. Bu kadar kötü bir ilk on bir, bu kadar kötü bir oyunla çıkılmaz ya. Lütfen kaybedelim şu maçı yani. Ben o seviyeye getirdiler.
Yeni girdin, dirisin Chamberlain, dirisin.
Alex Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı.
Allah! Immobile! Immobile!
Atmaya geldik. Formandatör olmaya geldik. Fener sana saplamaya geldik. Beşiktaş. İşte bu lan, işte bu lan, işte bu lan. Çıkıyor da kırmızıyı vermedik. Hakemi de yenir lan. Hepinizi yendik.
Aa, aa, aa! <laughs> Bunu nasıl çıkartacaksın? Bu golü nasıl çıkartacaksın?
Helal olsun. Helal olsun.
Bu golü nasıl çıkartacaksın? Oha! Tribünün üstüne atlıyor. İş, oradaki hengameyi bir düşünsene.
Sen böyle abi, sen böyle puan kaybedersin tabii. Sen oynamıyorsun ki.
Alex Oxlade-Chamberlain yaptı.
Gol! Gol! En-Nesyri gibi bakıyorum. Fenerbahçe'lere En-Nesyri gibi bakıyorum.
Ciro, Ciro,
En-Nesyri gibi bakıyorum. İşte bu.
Yaptın mı?
Keşke izlemeseydik.
En-Nesyri gibi bakıyorum.
Maç başında söyledim ama.
Alex Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı. Immobile.
Gol! Gol be! Immobile! Immobile! Immobile!
Derbide
Gol be!
Takımın en golcüsü. Ciro Immobile.
Yakın çekim alacak biraz.
Tüpraş Stadyumunda, tribünler ayakta, derbide Beşiktaş.
İşte bu be, Beşiktaş be.
Gol Ciro Immobile.
Immobile mobilyacı.
Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı. Immobile.
Bu nasıl gol oğlum ya?
Immobile bir sıfır. Immobile attı.
Bu nasıl gol oğlum? Immobile vurmadı ki topa. Vurdu mu?
Dokundu mu dokunmadı anlamadım. bir sıfır Beşiktaş önde.
Tüpraş Stadyumunda.
Güzel oldu.
Tribünler ayakta.
Güzel oldu.
Alex Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı. Immobile.
Gol be! Böyle koydu işte. Gol amına koyayım gol! Böyle koyarlar işte. Gol be! Yapı var Acun! Cart diye koydular böyle sana.
Chamberlain! Gol! Gol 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 gol! yetmiş üçte geldi, yetmiş üçte.
Öbürü.
Immobile!
Şimdi şöyle bir şey oldu. Immobile'ni vuracağını düşündükleri için hepsi ona geçti.
Çok iyi oldu ya. Tam böyle uykum geldi dediğim an kendime getirdi bu gol.
Hadi Oxlade-Chamberlain yeni girdin.
Allah! Fener ne oldu Fener? Fener ne oldu? Fener ne oldu yine?
Immobile!
Immobile! Koçum Immobile benim be. Helal olsun lan. Fener ne oldu lan?
Adam bak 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 bak. Kenny, aferin, ne oldu lan? Atıyordun, tutuyordun falan filan diyordun.
Oğlum.
sekiz diyordun, on diyordun. Haşet değildi
Ben hep dedim.
Amına koydum İngiliz'i kes.
Vur! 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 Anca böyle, anca böyle gol olur amına koyayım. Top kimseye çarpmadı lan.
Vallahi çarpmayacak.
Offside yok değil mi inşallah?
Şu an yıkılıyor, yıkılıyor.
İnşallah offside yok. Hadi oğlum Beşiktaş neler olmasın şampiyonluk hadi oğlum.
Ortada yap kızım, orta yap ya lan orta.
Aman!
Gol be! Gol be! Gol gol! Ağlamayın! Gol!
Alex Oxlade-Chamberlain yaptı ortayı.
Aha gol! Vallahi attı golü.
Beşiktaş attı. <laughs> Lan nasıl girdi? <laughs> Böyle bir balık gol görmedim lan. <laughs> Allah tarafından var ya gol girdi. <laughs> Ananı avradını ya. Haydi.
Çok iyi be.
Hadi be.
Gol! Gol be!
Immobile!
<laughs> Az önce topa dokun dedin ya. İkinci topa dokunuşu gol oldu. Helal olsun. Bu Immobile'yi çok seviyorum.
Aa, çıkacak dedim ya. Çıkacak dedim yani.
Galatasaraylı olarak çok beğeniyorum bu arada.
Baksana taraftarlara bak.
Bu arada Galatasaraylı olarak çok beğeniyorum yani Immobile'yi.
Gol lan! Gol! Gol! Immobile! Aferin Chamberlain. Gol! İptal mi oldu gol? İptal mi ettiler golü? Ya!